Evet öğretmenler, bir serüvenin sonuna geldik. Program geliştirme dersinin artık son ünitesindeyiz sizlerle beraber. Nedir o ünitemiz? Program tasarlamada değerlendirme olarak isimlendirilmiştir. Ve bu ünitede sizlerle önce program geliştirme için değerlendirmenin önemi nedir bundan bahsedeceğim. Sonra da program geliştirmedeki en önemli değerlendirme uygulamalarımızdan biri olan pilot uygulama sürecinden konuşacağım. Önce bir hatırlayalım. Değerlendirme neydi? Sınama durumları olarak da ifade ederdik. Ne kadar öğretiyoruz sorusuna alınan cevaptı. Tabii eğitim bilimleri sınavında sizin karşınıza iki yerde değerlendirme çıkıyor. Bir bizim dersimizde, bir de ölçme ve değerlendirme dersinde. Ölçme ve değerlendirme dersindeki değerlendirme daha çok öğretimin değerlendirilmesi, öğrencinin değerlendirilmesi üzerinde dururken biz ise burada programın değerlendirilmesi, yani program geliştirme sürecinin değerlendirilmesinden bahsedeceğiz. Diğer kısmı zaten ölçme ve değerlendirme videolarında görüyorsunuz. Şimdi burada iki şeyden bahsedeceğim size ilk olarak. Bir, değerlendirmenin program geliştirme için anlamı ve önemi nedir? Bunu konuşacağım. İki, biz de özellikle yaygın olarak programların değerlendirilmesinde hangi model kullanılıyor? Program geliştirmenin değerlendirilmesinde hangi modelden yararlanılıyor? Bundan bahsedeceğim. İlk olarak şu kısma gelelim. Program geliştirme için değerlendirmenin anlamı nedir? Şimdi değerlendirme nedir? Yapılan ölçümleri ölçütlerle karşılaştırıp yargıya varma süreci. Şimdi biz burada programı değerlendiriyorsak onun hakkında bir yargıya varmaya çalışıyoruzdur. Değerlendirme işlemi bizim için program geliştirmede geri bildirim niteliğindedir. Yani program hakkında bize, programın niteliği hakkında bize geri bildirim sağlayan faaliyettir. Biz bir program hazırladık kağıt üzerinde, çok güzel, uyguluyoruz da bunu. Ama acaba iyi bir program mı? Nitelikli bir program mı? Aksak veya eksik yönleri var mı yok mu? Bunun bilgisini bize veren değerlendirme işlemidir. Diğer bir deyişle kalite kontrol ögesidir. Programın kalitesini kontrol eden ögemizdir. Kaliteli bir program mı değil mi? Ki ona göre Ar-Ge çalışmaları yapabilelim. Ama en önemli anlamı program geliştirmede değerlendirmenin süreklilik sağlamasıdır. Program geliştirmeye ya da programa süreklilik kazandırmasıdır. Bakın eğitim bilimlerinde süreklilik kazandırmak deniyorsa muhtemelen sürekli bir gelişimden, sürekli bir değişimden, sürekli bir ilerlemeden bahsediyordur değerli öğretmenler. Şimdi ben de programda değerlendirme yaptığımda aslında şunu görüyorum. Bu sene uyguladım öğretim programlarını. Değerlendirmeyi yaptım, bir baktım rezalet sonuç. Ben şimdi ne yapacağım? Öteki sene aynı programı bir daha uygulayamam ki. Sonuç çok kötü çıkmış çünkü. O zaman ne yapmam lazım? Programdaki aksak ve eksik yönleri bir gözden geçirmem lazım. Bunları geliştirmem lazım.
İşte programın neresi geliştirilmeli, ne kadar geliştirilmeli bize bunu söyleyen değerlendirme ögesidir. O yüzden program geliştirme çalışmalarına süreklilik kazandırır. Çünkü program uygulandığı sürece sürekli değerlendirilir ve sürekli değerlendirilerek elde edilen geri bildirimlerle sürekli geliştirilir diyoruz. Şimdi gelelim bu tarafa. Program geliştirme modelleri. Kaynaklarda çok geniş bir konu. Ben de hatta kaynağımda yer veriyorum. Ama çok aslında sürpriz sayacağım bir konu. O yüzden çok detayına bahsetmeyeceğim öğretmenler. İlgisi olanlar varsa, vakti kalanlar varsa bakabilir. Sürpriz yakalamak niyetiyle gelirse sürpriz sayarım. Ama işte ekonomik davranmanız gerekiyor bana sorarsanız. Çok sürpriz peşinde koşmak sağlıklı değil. Şimdi burada hedefe dayalı değerlendirme dediğimiz bir modelden bahsediyoruz. Tyler tarafından ortaya atılmış. Hatırlayın, bir de program geliştirme modeli ortaya atmıştı. Orada da bahsetmiştim hatta size bundan. Tyler hedef oluşturmaya çok önem vermiş. Kaynaklardan detaylı bir ihtiyaç analizi yapmıştı. Aday hedefler oluşturmuştu. Bunları felsefe, psikoloji gibi süzgeçlerden geçirmişti. Sonra kesinleşmiş hedefleri oluşturmuştu. Çünkü Tyler'a göre hedef doğru oluşturulmazsa program başarılı olmazdı. Şimdi hedefe bu kadar önem veren bir adam haliyle de ne yapıyor? Değerlendirmeye de öncelikli kriter olarak hedefi kabul ediyor. Hatırlayalım belirtge tablosunda biz kapsam geçerliliğini sağlarken tablodaki ne sayısına bakıyorduk? Kazanım sayısı ve düzeyine bakıyorduk. Çünkü niye? Bu modeli kullanıyoruz. Hedefe göre belirliyoruz aslında değerlendirmemizi. Tyler hedefe dayalı değerlendirme modelinde şundan bahsediyor. Bir programın başarısı hedeflerine ulaşabilme düzeyine bağlıdır. Yani ölçütümüz hedeflerdir. O programın kazanımlarıdır. Bu modele göre siz öğretimi yaparsınız uygun şekilde, sonunda bakarsınız. Öğrenciler kazanımlara ulaşmışsa, öğretim hedefine ulaşmışsa program başarılıdır. Şayet bu kazanımlara ulaşamamışsanız programın başarılı olduğundan bahsedemeyiz. O yüzden de sınavlarda, işte ulusal sınavlar dedim, LGS, YKS gibi sınavlarda şunu duyarsınız hatta: kazanım temelli sorular, kazanım soruları. Nereden geliyor bu? Tyler'ın hedefe dayalı değerlendirme modelinden geliyor. Çünkü başarı kıstasımız o ulaştırmayı hedeflediğimiz kazanımlar çocukta gelişmiş mi, gelişmemiş mi? Şimdi bu şekilde program geliştirme için değerlendirmenin anlamını ve önemini konuştuk. Unutmayın, değerlendirme geri bildirimdir, dönüt mekanizmasıdır. Ve bizim pek çok şeyi geliştirmemizi, pek çok hatamızı fark etmemizi sağlayan bu ögedir. O yüzden program geliştirmeye süreklilik kazandırıyordu. Şimdi ise bir sonraki videoda sizlerle program değerlendirmedeki en önemli faaliyet olan pilot uygulama, yani deneme uygulamasından bahsedeceğim.